Bu şekilde hem eriyip hem sünüyor.
Ustam merhaba, kolay gelsin.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmim Mevlüt Emre. 10 yıldır Kadınlar Pazarı'nda Oba Gıda ve Şarküteri'nin yetkilisiyim. Dededen oğula, oğuldan oğula yaklaşık bir 30-32 senedir burada hizmet vermekteyiz. Konya Karatay bölgesinde. Küflü peynir, kaşar, tulum bu şekilde karıştırıyorlar. Özellikle bu peyniri yağ somunu için kullanıyorlar. Şehir dışından sadece günübirlik yağ somunu lezzetini bakmaya gelenler var. Bu yağ somunu mucidi Hasan Şendağ amcam, Allah rahmet eylesin. Peyniri sadece bilen yiyor. Küflü peyniri bilen yiyor. Küflü peyniri de öğrenen de başka bir peynir yemiyor zaten. Penisilin antibiyotik, özellikle penisilin deposu, şifa deposu diye geçiyor Konyalılar. Bunlar kahvaltıda, Konyalı'nın kahvaltısında küflü peynirsiz kahvaltı demiyor. Pasta dilimi gibi veya baklava dilimi gibi yarıyoruz. 2 ay, 1,5-2 ay içerisinde doğal, kendiliğinden, tamamen doğal olarak bunlar kendiliğinden küfleniyor. Mağaraymış, şimdi patent alındığı için şu an tamamen doğal, suni bir küf yok. Doğal ortamda, kendiliğinden hijyen ortamda, özellikle hijyene dikkat ediyoruz zaten. Ağrı ve Iğdır bölgesinden sadece Konya için yıllık 5000-6000 ton peynir geliyor. Beyaz olarak geliyor, burada küflendiriliyor. Peyniri baklava diliminde kesiyoruz. Yağlı kağıdı örttükten sonra o içerideki nem bu peyniri küflendiriyor. Yani kendiliğinden tamamen hiçbir katkı olmadan kendiliğinden küfleniyor. Peynirin tam sezonu, yeni geldi peynirler. Şişliyoruz acı suyunu atması için. Acı suyunu attıktan sonra 2 ay sonra süreçte tekrardan küflendirmek için yarıyoruz. Yardıktan sonra da 1,5-2 ay içerisinde kendinden küfleniyor. Yarmadan bu hale gelmez. Peynirlerin hepsi bir yerde toplanır. Sonradan kazanlarda karıştırılır, basılır, o şekilde gidiyor. Koyun inek karışık ama genelde o şekilde. 81 ile vilayete kargomuz var. Bir gün içinde teslim garantisiyle.
Kargo ücreti size mi karşıya mı ait?
Kargo ücreti karşı ait çünkü peynire yansıtmıyoruz biz. Bunu perakende burada kaç paraya satıyorsak kargoyu da aynı şekilde aynı fiyatla satıyoruz.
Peki Doyurucu Tatlardan gelenlere bir öncelik var mı?
Efendim?
Doyurucu Tatlardan gelenlere bir öncelik var mı?
Abi onlara yağ somunu ikram ediyoruz.
Öyle mi?
Gelirlerse eğer buradan yağ somunu ikram ediyoruz. Aynen.
Ya buraya mı gelmesi gerekiyor?
Aynen abi.
Hı hı.
Abi bura haftanın 7 günü açık. Saat 7'de açılır pazarımız. Pazar açıldıktan sonra akşam saat 7'de tekrar kapanır. Konya Oba Gıda ve Şarküteri'ye bekliyoruz efendim.
Ustam ellerine sağlık. Görüşmek üzere.
Abi teşekkürler. Afiyet olsun.
Bol kazançlar.
Sağ olun, güle güle.